Ela gözlüm ben bu elden giderse. Limandır liman aman aman.
Ya aslında onu çalınca sanki görmediğini unutuyor. Onunla bütünleşiyor.
Yedi bıçak yarasına.
Biz her gün arabada eve gelirken 45 dakika yol sürüyor aslında. Biz buraya kadar türkü söyleriz. Bağlama yok tabii ki. Yani bir saat boyunca yolun nasıl geçtiğini hiç anlamayız. Bir anne oğul böyle yapar mı bilmiyorum. Belki herkes öyledir ama benle Umut farklıyız aslında. Eve gelip ben yemek yaptığımda yine bağlamayı alıp getirir, yanıma oturur. Yemek yaparken, bulaşık yıkarken, ben iş yaparken bir de benim sıkıldığımı anladığı anda o gün moralim bozuksa hemen bağlamasını getirir. Bağlamayı çalar ve beni o stresten çıkarır. Yok yok, ben az önce geldim ya. Sağ, sol, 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 sol.
Hoş geldiniz. Umut gel. Gel. Derdimden anla.
8-9 yaşlarında bir ilkokul hocamın elinde bağlama görmüştüm. Merak edip baktım. Sesini çok beğendim. Anneme ben de bağlama öğrenmek istediğimi söyledim. Sonra İlhan Hoca ile beraber çalışmaya başladık. Ama ilk başta ben yani çok yapabileceğimi düşünmedim. Çünkü hem engelim var. Benim gibi çalışanlar hep böyle hoca onlara notalar veriyordu. Bir kağıda bakarak çalışıyorlardı. Ben sadece ezbere çalışıyordum. Yani zorlanacağımı düşündüm. Ama çok şükür zorlanmadım. Şimdi çalabiliyorum.
Şimdi parçaya girelim. Ela gözlüm ben bu
Bağlama uzun ince bir yol. Yani sanki sonu hiç yokmuş gibi. Ne kadar ilerlesem de hiç bitmeyecekmiş gibi.
gözyaşını Sil melul melul.
Bağlama çalarken canım hiç sıkılmaz. Yani hep mutlu olduğumu düşünürüm ve bağlama çalarken engelli olduğumu düşünmem. Çünkü ben engelli halimle bile bağlama çalmayı başardım. Bu yüzden bağlama çalarken engelli olduğumu düşünmüyorum. Kendimi özgür hissediyorum, mutlu hissediyorum.
Perişanım kal melul melul.
İlhan Hoca beni çok güzel eğitti. Bağlamada beni çok güzel eğitti. Annem benim için çok emek verdi. Her gün beni buraya getirdi, geri eve götürdü. Şimdi okulum için de annem çok emek veriyor. Yani onlara borcum hiç ödenmez.
Yanallı gemim Gaziantep.
İleride bağlama öğrenmek isteyen insanlara bağlama öğretmek istiyorum.
Es do re mi mi. Tamam mı?
Şeyden mi? Direkt söyleme yerine.
Allah Umut'a baktığımızda Aşık Veysel kültürünü gerçekte ileride çok iyi temsil edecek bir yapısı var. Bunu da başaracağına inanıyoruz. Derdimden anlar. Görme engelli insanlar genel anlamda yani algı olarak çok güçlü oluyorlar. Çok güçlü bir algıya sahip olduğu için bizleri de çok zorlandırmadı aslında. Uzun ince bir yoldayım. Hatta biz bazen çaldığımızda yanlış notalara bastığımızda bile kulak aşinalığı olduğu için direkt o notayı yanlış bastınız hocam diyebiliyor. Yani bizim de yanlışımızı görebiliyor. O yönden yani Umut'tan çok ümitliyiz. Umarım en iyi yerlerde, en iyi şekilde temsil edecektir bizleri. Gözyaşını sil melul melul.